Şimdi sizlere fırınlanmış tel kadayıfla muhallebinin birleştiği hafif bir tatlı yapacağım. Tencereye aldığım süt, toz şeker, un, mısır nişastası ve kremayı çırpma teliyle kıvam alıncaya kadar karıştırıyorum. Muhallebi kıvamını aldıktan sonra tereyağı ekleyip karıştırıyorum. Ardından kaselere bölüştürüp buzdolabına kaldırıyorum. Dinlenip soğuyan muhallebiyi çıtır tel kadayıf ve toz antep fıstığı serpiştirerek servis ediyorum. Tel kadayıflı muhallebi servise hazır. Afiyet olsun.